Ve keza abesiyet ve israfa mahal bırakılmamak üzere. Abesiyet yani abes olmuş ya, bu da buraya fazla olmuş. Abesiyet ve israfa mahal bırakmayacak şekilde yaratıyor. Adana'da bir abimiz vardı. Diyor Yahudinin biri Kayseri'ye gelmiş. Kayseriliydi. Demiş ki ben burada ticaret yapacağım. Bir merkebi var, bir tane de tavşanı var. Girmiş Kayseri'ye. Demiş ya ben ne yiyeyim demiş. Hani burada hani acıktım demiş. Hayvanlarım da aç. Kayseri'nin biri ona demiş ki bir tane demiş karpuz al demiş. İçini sen yersin. Kabuğunu eşeğin yer. Çekirdeğini de tavşanına yediririz. Bak hiçbir abesiyet yok. Hiçbir israf yok. Hiçbir şey yok. Hepsi kullanılıyor. Diyor demiş Yahudi ya bunlar benden daha uyanık. Bunda burada ticaret olmaz. Kayseri'ye girmemiş, Yahudiler gitmiş. Bak görebiliyor musunuz? Bir karpuzu Cenab-ı Allah nasıl yaratmış? Yani yarattığı her şeyi Cenab-ı Allah her yönüyle istifade ediliyor. Mesela bir fabrikanın ürün çıkarırken artıkları oluşuyor. Çevre kirliliği oluşuyor. İşte ciddi manada işte iklim değişikliği oluşuyor. Ama Cenab-ı Allah'ın yarattığı şeylerde bakıyorsun meyvesini yiyorsun, yaprağını kullanabiliyorsun. Ondan sonra dallarını odun olarak kullanıyorsun. İşte Ümit abi bunların masa sandalye yapabiliyor. Bakıyorsun ki hiçbir yerde bir israf, bir abesiyet olmuyor. Hatta et teknoloji işleme profesörü hocamız vardı. Avrupa'dan eğitimini almıştı. Diyordu ki Avrupa'da bu dediği 70'li yıllarda Avrupa'da bir hayvan kesilirken, büyükbaş bir hayvan kesilirken sadece sesini şey yapıyorlar. Boşuna gidiyor diyor. Diğer her şeyi kullan. Gerçi sesi de boşuna gitmiyor. O da o hayvan zikrediyor da onu daha yakalayamamışlar.